Ah ne güzel bir sabah. Şuradan elimi yüzümü yıkayayım bari. Burayı da arada sırada asansör gibi kullanıyor. Şöyle bir yukarıdan bakınayım bari. Hep çok yoruluyorum. Bu ne ya? Hep çalışıyorum, hep çalışıyorum böyle. Bizim işçiler nerede? Ah Mustafa, Hüseyin gelin.
Geliyoruz efendim.
Geliyoruz patronum.
Gelin üst, üste gelin. Size iş, iş şeyi yapacağım. Markete gidip de yemek de almak lazım. Çok acı.
Ben giderim efendim oraya.
Tamam. Ben şimdi sana para veririm. Markete gidersin. Etin tanesi ne kadardı la?
Bir zümrüt.
Aman. Gel bak Hüseyin.
Nasılsınız efendim?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Şimdi Hüseyin hacı bak. Sen şimdi hayvan ha, hayvanlara baka dur, tamam mı?
Tamam efendim.
Ben şimdi Mustafa'yı şeye yollayacağım. O da gelecek sana yardıma, tamam mı?
Tamam efendim.
O, sen, hadi bakayım. Sen Hüseyin, sen şimdi hayvanlara git. Hayvanların yerini biliyordun değil mi?
Evet efendim. Ben gidiyorum efendim.
Tamam git. Mustafa sen git, tamam mı? Ben biraz sonra sana parayı veririm.
Efendim Hüseyin işe yeni başladığı için biraz acemi, ben ona yolu gösteririm.
Hı, zaten o yüzden. Biliyorum onun acemi olduğunu.
Hüseyin beni bekle aşağıda. Evet efendim.
Aşağı mı? Elleme lan paraları. Gebertirim.
Yok efendim, sen zannettim.
Etin tanesi ne kadardı?
Bir zümrüt efendim.
Gel, gel çatı katına.
Mustafa'cığım, bana hayvanların yerini gösterir misin?
Efendim siz hazırlayın, ben hemen Hüseyin'i götürüp geliyorum.
Hı hı. Ben olmazsa kendim gideyim alayım ya.
Ben giderim efendim, siz zahmet etmeyin.
Tamam o zaman.
Hüseyin bekle.
Tamam Mustafa.
Sizin çapanız vardı değil mi? Ben size vermiştim.
Benim yok, benim evimde efendim.
Hı, tamam. Ben acıkıyorum ya.
Mustafa.
Ben gidip kendim alacağım.
Mustafa arkadaşım biraz acele eder misin?
Tamam efendim, gidelim.
Gel bakayım. Mustafa.
Hadi ben marketin yolunu tutar.
Ben gitmeyeceğim mi efendim?
Yok, sen işine dön.
Hüseyin geç hadi burası gel. Çalışmamıza dönelim.
Şu sarayda da kralımıza zaten yılda dört ay şey veriyoruz, vergi veriyoruz.
Ay pardon.
Adam bizi sömürüyor. Neredeydi lan bu market? Yine unuttum yolunu bak. Tepem tasımı atıyor. Marketi bulamayınca. Koskoca iş adamıyım. Hayvanlarım mandıram. Ah, burası neresi? Buraları bir gün yaptırayım adamlara.
Mustafa, inekleri sağsan kovan varsa arkadaşım.
Dur. Sağdım inekleri. Sen yumurtaları hallet.
Tamam, ben hepsini tek tek topladım.
Ya ben eskiden koşucuydum. Ne oldu bana ya? Ya market karşıda. Lan oğlum şu Murat Market. Gireyim bağlı. Murat Market'e giriyorum. Abi iki tavuk.
Tamam.
İki tavuk eti ne kadar?
Şu iki T L. iki zümrüt.
İki zümrüt. Tamam o zaman.
Şu chest'in içine koy da ben alırım sonra.
Tamam o zaman.
İşim var burada. Acele et biraz.
Dört, dört tane alıyorum.
Tamam.
Neredeydi bu tavuklar ya?
Ben de şimdi hatırladım. Hatırlayamadım evladım. Bir bak bakalım tek tek chest'lere.
Heh. Şuradan. Başka ne alabilirim? Lazım olan bir şey var mı? Bizim adamlara da yemek ayarlayayım ya. Şu tavuk etleri ne kadar abi? Murat abi.
üç zümrüt.
Üç zümrüt. Tanesi mi?
Hayır. Ee, kampanya yaptım. altı tanesi üç zümrüt.
Tamam.
Hüseyin dikkatli ol, kapıları açık bırakıyorsun.
Şöyle bırakayım abi. Altı ta- abi altı tane aldım.
Tamam. Tamam.
Valla zenginlik menginik ama yine de bakkallara.
Hadi. Hayırlı günler evladım.
Hadi görüşürüz, hayırlı işler.
Beni takip et Hüseyin. Hüseyin beni takip et.
Ya bizim çalışanların evine bak ya. Ben bir gün burayı adam edeyim ya.
Ne tatlısın sen öyle minik şey.
Valla şimdi fakir adamlar.
Sen biraz gel şurada çalış. Şuradaki ekinleri biç.
Şimdi bizim adamlara yemek vereyim.
Hüseyin sen biraz şurada geç ben. Hüseyin dur Hüseyin, patron duymasın efendim. Ben sen biraz geç içeriye de ben biraz uyuyacağım. Uykumu alamadım. Geç.
Bizim adamlara biraz yemek götüreyim ben. Şunları yiyeyim de.
Tamam Mustafa.
Ben biraz buradaki çamları kestireceğim.
Patronumuz görmesin bak.
Hüseyin bitir, ben biraz kenarda kestireceğim.
Geçen hafta da böyle yapmıştım. Biraz sinirlenmişti efendim patronumuz.
Neyse hadi akşam akşam olmak üzere. İşlerimizi bitirelim de yatmaya gidelim. Merhaba efendim.
Merhaba. Size yemek getirdim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz efendim.
Bunları alın.
Efendim hayvanların bakımını bitirdik.
Ben,
Ay, tamam o zaman. Şunları alın biraz kendi aranızda paylaştırın üçer üçer. Tamam mı? Hadi.
ben şu anda hiç gelmedi bana.
Efendim akşam oldu, evimize gidebilir miyiz?
Gidin yatın. Yarın geri kalan işinizi tamamlarsınız.
Bir dakika, ben işimi yarım bırakmayı hiç sevmem.
Ya
Ben de sevmem ama çok uykum var.
Ben hemen şu elimdeki ekinleri ekeyim efendim. Ondan sonra giderim.
Mustafa yarın seni yine markete göndereceğim. Şöyle büyük çaplı bir alışveriş yap.
Tamam efendim.
Şimdi ben şöyle kendim küçük çaplı bir şey yaptım. Bak şöyle benim bizim madenin yanında şey çıkmış he. Onu da alın giderken. Buğday. Böyle.
Ah. Aman tanrım, evimize hırsız girmiş Hüseyin. Hüseyin evimize hırsız girmiş.
Ne oldu Mustafa?
Yataklarımız yok.
Hayır.
Chestlerle birkaç eşyamız yok, kayıp. Hırsız girmiş evimize. Olamaz. Çabuk eve koş.
Tamam, evde ev neredeydi? Geliyorum. Evimiz
Of ya. Bugün de rahat bir uyku çekemeyeceğim.
aynen hırsızları mı arasak?
Bana işte uyuyorum. Hırsızı bir bulayım. Ağzını burnunu dağıtacağım.
Ne yapacağız şimdi?
Bekleyin patron. Efendim.
İyi, yatma vakti de geldi. Tüm bu sabah gecenin bir vakti yatacaktım.
Efendim, efendim çok üzgünüm.
Evet.
Evimize hırsız girmiş de. Sizin fazla yatağınız var mı?
Var var, gelin benim evde yatın hatta.
Çok teşekkür ederim.
Evet, biriniz çatı kat, bak ben çatı katında yatmayayım. Biraz korkuyorum yüksekten.
Ben atarım efendim.
Sen çatı katında yat. Hüseyin gel.
Geliyorum efendim.
Evet.
Bak sen de şu karşıda yat. Orada bir yatak var. Gir oradan dön. Hı? Öf ya, bu da gece gece başımıza ne iş çıkarttı ya. Hırsız mı girdi şimdi gerçekten?
Evet efendim. İyi var.
Yürü de. Hadi yatın zıvarım. Bismillah.
Ben bir elimi yüzümü yıkayayım efendim.
Ah, ben de yıkamayı unuttum yıkayayım.
Beş dakika daha uyusak neyse zararım olmaz.
Şup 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 şup. Yüzümü yüzümü yıkadım. Kalk lan, iş vakti.
Aa, özür dilerim efendim. Kalktım hemen. Ulan çatıya uçurdu beni.
Günaydın efendim. Nasılsınız?
Ee, Mustafa gel lan buraya. Hüseyin sen de çabuk iş başına.
Ben efendim.
Tamam efendim, hemen.
Bak git şuna.
O kadar gaza geldim ki çatıdan atladım.
Al şunu. Yarısına tavuk yarısına ekmek al. Sen de git. E, havuçları topla. Onlarla domuza bak. Yarısını da bana getir. Hüseyin.
Efendim e, biraz rica etsem e, ikramiye alabilir miyim?
He, tamam gel eve. İki güne bir veriyorum.
Çok iyi bir patronsunuz efendim. Mustafa ile biraz kötü geç- geçiniyorsunuz ama bana hep kıyak yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim efendim.
Ona da biraz kıyak yapacağım. O da insan.
Murat abi merhaba.
Merhaba evladım. Nasılsın?
İyi Murat amca, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne istedin?
Şey, e, ben ekmek alacağım. Ekmekli tavuk alacağım Murat abi. Var mı?
Var var.
Ben alayım bunu.
Ya yaşlılık başa bela ya evladım. Hangi chest'te olduğunu unuttum. Bir hemen bak da al ya.
Ben hatırlıyorum ben sana Murat amca.
Tamam.
Bak Hüseyin şu chest'e koydum bak, kafanın hemen önünde bak.
Tamam efendim.
Ha, o chest. Bak bütün ikrama, ikramiye,
Teşekkürler efendim.
Onar tane aldım.
ikramiyelerinizi oraya koyacağım.
Onar tane aldım Murat amca. Al.
Tamam evladım. Şu chest'in içine koy.
Koyuyorum.
Hepsi toplam e, yirmi zümrüt.
Koydum koydum Murat abi. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hayırlı işler sana.
Hadi hayırlı günler evladım.